Herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Juju Otel'deyiz. Türk Traktör Akademi'nin yapmış olduğu bir kampa geldim. Onların davetiyle geldim. Şu anda oteldeyim. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir manzarası var. Biraz sonra aşağıya plaja ineceğim için giyindim, hazırlandım. Aslında sabah erken bir vakitte geldim buraya. Ama tabii işte hazırlanmak, valiz yerleştirme falan derken videoyu anca çekebildim. Sivrihisar'dan önce Ankara'ya geldim. Ankara'da da biliyorsunuz evimiz var. Bir gece orada kaldım. Ertesi gün sabah da kalktım ve uçakla buraya geldim. Şimdi size etrafı göstereceğim. Çok güzel bir yerdeyiz. Evet, odamın manzarası bu şekilde. Çok güzel dağa bakıyor. Diğer tarafı da otelin. Bakın martıya. <laughs> Otelin diğer tarafı da denize bakıyor. Yarın bir eğitim olacak. Şöyle Türk Traktör'ün 1000 küsür dekarlık bir alanında traktörlerle, biçer döverlerle, son teknoloji makinalarla birlikte eğitim verilecek. Bu eğitime katılacağız. Bugün serbest günümüz. Yarın eğitime katılacağız. Diğer günde yine serbest gün ve çıkışımızı yapacağız. Şimdi sizlere dışarıları biraz göstereyim. Evet, aşağısı da bu şekilde deniz kenarı. Otelimiz yukarıda, arkada kalıyor. Oradan bu tarafa iniyoruz. Yani denize sıfır diyebiliriz. Evet, şimdi odama geldim. Yemek saati geldi çünkü ve akşam bir tanışma olacakmış. Türk Traktör Akademi'ye gelen herkesle birlikte bir tanışma yapacakmışız. Evet, merhabalar. Şimdi nereye geldik? Türk Traktör Akademi'nin uygulama alanına geldik. Şöyle tam tur etrafında. Burada en küçüğünden en büyüğüne kadar bütün traktörler mevcut. Tabii ki de Türk Traktör'ün traktörleri mevcut. Case ve New Holland görüyorum şu anda. Onun dışında bu şekilde kepçe Ve otomatörler falan var. Daha kullanım alanına geçmedik. Şu anda daha içerideyiz. Bir açılış yapacaklar. Onu bekliyoruz. Ben şöyle dışarıya bir çıkayım, size bir video çekeyim dedim. Az sonra içeriye gireceğim. Devasa traktörler var burada ve bunları kullanma fırsatımız var. Şimdi size etrafı çevirip çekeyim. Herhalde en büyüğü o ikisiydi. <laughs> Burası da toplantı alanımız. Ambulans tabii ki de hazırda bekliyor. Ve bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu anda halen daha akademideyiz. Devam ediyoruz. Sabah şeye gitmiştik, bahçe traktörlerini kullanmıştık. Şimdi ise büyük tarla traktörlerini kullanma, deneyimleme şansı sunuyor bizim için Türk Traktör Akademi. Burada Case'in ve New Holland'ın aşırı derecede büyük traktörleri var, iki tane. Şimdi size nasıl bir tarla hazırlığı yaptığını göstereyim hatta. Hiç tarla sürmemiş ya da traktör sürmemiş, işte hiç bu deneyim yaşamamış arkadaşlarımız burada bunları öğrenme fırsatı yakaladı. Ve şu anda sürüm yapıyorlar. Size o tarafa bir çevireyim. Evet, gördüğünüz gibi genelde pullukla sürüm yapıyorlar. Telefonum biraz tozlandığı için çekim kalitem de düştü. Burada ayrıyetten bir tane mimzer var. TR6 falan var buralarda. Bu şekilde. Evet, şimdi kampı bitirdik. Ece ile birlikte bir case'e bindik. Böyle traktörle gidiyoruz. Önümüz, arkamız, her yer traktör. Böyle çekebildiğim kadar çektim size. Kamerayı bir çevireyim de oradan bakın.
Bakın ileride pulluklar takılı. Şurada bir bahçe traktörü var. Rotavatörle gidiyor. Orada bir tane daha New Holland'ın var. Arkamı çeviriyorum. Arkamda beni pullukla geçmeye çalışıyorlar, evet. <laughs> Arkamda bir New Holland var. Burada da pullukla bir giden var. Şu anda akademinin alanına geldik. İleriye park edeceğiz traktörü. Burada da ekipmanları görebiliyoruz. Şuraya ileriye bir yere durduralım artık. Dün akademi kampında neler yaptığımızı sizlere çekmiştim. Bugün de oteldeki son günümüz. Artık döneceğiz. Ankara'ya gideceğim. O yüzden odayı boşaltıyorum şu anda. Bizim bu imkanları sundukları için gerçekten çok teşekkür ederim. Türk Traktör ekibine, akademiye, herkese çok güzel bir deneyimdi. Benim için gerçekten devasa büyüklükteki traktörleri kullanmak, onları tarlada nasıl çalıştıklarını gözlemlemek çok güzeldi. Türk Traktör ekibine tekrardan çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim.